Evet arkadaşlarım, tekrarlarımıza Osmanlı yükselme dönemiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve ilk etapta Fatih Sultan Mehmet dönemi. Arkadaşlarım, ana videolarımızda da detaylı olarak anlattık. Biliyorsunuz Fatih'in en büyük amacı İstanbul'u fethetmekti ve 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethetti. İslam dünyasına bu zafere ne deniyordu? Fethi Mübin, açık ve parlak zafer demek değil mi? Ve 2. Mehmet İstanbul'u fethedince Fatih unvanını kullanmaya başladı. Aynı zamanda Kayser-i Rum unvanını kullandı. Bakın, Kayser-i Rum Roma'nın tek varisi benim dedi. Aynı zamanda Sultanül Bahreyn, Hakanül Berreyn unvanlarını kullandı. Bunlar arkadaşlarım sınavlarda genellikle sorulan ifadeler arkadaşlarım. Bunlara dikkat ediyoruz. Daha İstanbul'un fethinin nedenleri, sonuçlarına girmiyorum arkadaşlarım. Ana videolarımızda zaten bunları detaylı olarak verdik. Peki Fatih İstanbul'u fethettikten sonra, Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü sağladıktan sonra neler yaptı? Balkanlara yönelik fetih hareketleri düzenledi. Denizlerde fetihleri var. Anadolu'ya yönelik fetih hareketleri var. Şimdi bunları tek tek verelim. Bakın, Balkan fetihleri. Arkadaşlarım, Eflak, Boğdan alındı. Arnavutluk alındı. Ardından Sırbistan, Belgrad'ı alamadı. Belgrad'ı ileride Kanuni alacak. Zaten Kanuni'nin, Fatih'in kuşatıp da alamadığı yerleri Kanuni alacak. Mora'nın iç kısımları. Mora'nın iç kısımlarında arkadaşlarım Bizans İmparatorluğu'nun iki kardeşi vardı. Bunlar Papa'yla da görüşmüşlerdi. Bizans'ı yeniden diriltmek için faaliyetlere girişmişlerdi. Fatih burayı aldı ve aynı zamanda Trabzon Rum İmparatorluğu'nun varlığına son vererek Bizans'ın yeniden diriliş umutlarına son verdi. Anadolu fetihlerinde tekrar bahsedeceğim arkadaşlarım. Yani Fatih Mora ve Trabzon Rum İmparatorluğu'nun varlığına son vererek Trabzon'u alarak Bizans'ın yeniden diriliş umutlarına son veriyor. Çünkü Mora Yarımadası'ndaki Bizans İmparatorluğu'nun kardeşleri ve aynı zamanda Trabzon Rum İmparatorluğu Bizans'ı yeniden diriltmek hayalleri içerisine girmişlerdi. Ardından Bosna ve Hersek prenslikleri de alınıyor. Anadolu fetihleri arkadaşlarım Cenevizlerden Amasra alınıyor. Candaroğullarından Sinop alınıyor. Trabzon Rum İmparatorluğu'nun varlığına son verilerek Trabzon alınıyor. Karamanoğullarından Konya ve Karaman alınıyor. Karamanoğulları Mersin'in Dağlık Mut ilçesi dolaylarına doğru sıkışıyorlar. Ve bu dönemde Otlukbeli Savaşı ile Akkoyunlar yenilgiye uğratılıyor. Ve Fatih diyor ki çok şükür büyük bir belayı hani bertaraf ettik ama Akkoyunların varlığına tam anlamıyla son veren Şah İsmail'dir. Şah İsmail Akkoyunların varlığına son verip İran'da Şii nitelikli Safavi Devleti'ni kuruyor. Yani Osmanlı bir belayı bertaraf edeyim derken daha büyük bir belayla karşı karşıya kalıyor. Peki devam ediyorum. Arkadaşlarım bakın, Fatih döneminde alınan yerler. Arkadaşlarım bakın, bu taraflarda Bosna, Hersek, bakın arkadaşlarım şu tarafta Karadeniz'in üst tarafında bakın Eflak, Boğdan, bu tarafların hepsi Osmanlı hakimiyetinde. Denizlerde büyük fetihler yapılıyor. İşte Anadolu'da yoğun fetihler var.
Peki devam ediyorum. Denizlerdeki fetihler. Rodos adası kuşatıldı fakat alınamadı arkadaşlarım. Rodos'u ileride kim alacak? Kanuni alacak ve birçok Ege adasını alıyor. Taşoz, Eğriboz, Limni, işte Semadirek, İmroz, Midilli, Gökçeada, Bozcaada buraların hepsi alınıyor. Zaten Gökçeada'nın diğer adı da İmroz'dur arkadaşlarım. Ardından Kırım alınıyor. Bakın Kırım alınınca Karadeniz Türk Gölü haline geliyor. Karadeniz etrafında böyle hakimiyet kurmadığımız bölge kalmamış oluyor. Bakın Kırım burada arkadaşlarım, Karadeniz Türk Gölü haline geliyor. Karadeniz'in Türk Gölü haline gelme aşamaları işte Sinop, Amasra, Trabzon ve üst tarafta Kırım. Peki 1463-1479 yılları arasında 16 yıl süren Osmanlı-Venedik savaşları var. Ve arkadaşlarım sonucunda Venediklerle kapitülasyon anlaşması imzalıyoruz. Fatih'in Venediklere kapitülasyon vermesindeki amaç, en büyük amaç nedir? Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak. Ve bu anlaşmayla birlikte Venedikler İstanbul'da Balyoz adlı elçi bulundurma hakkı da elde etmiş oluyorlar. Ve Fatih arkadaşlarım İtalya seferine karar kılıyor. Ve İtalya seferinin diğer adı Otranto seferidir arkadaşlarım. Amacı İtalya'da biliyorsunuz Katolik Kilisesi'nin merkezi Vatikan'da var. Katolikliğe de son vermek aslında, orayı da himaye altına almak. Ortodoksların merkezi olan İstanbul'u ele geçirmişti arkadaşlarım. Katoliklerin merkezi olan Vatikan ve çevresinde ele geçirmek istiyor. Sadrazamı Gedik Ahmet Paşa'yı Otranto'nun seferiyle görevlendiriyor. <clears throat> Gedik Ahmet Paşa Otranto Kalesi'ni alıyor. Daha da ilerleyecek ama arkadaşlarım İstanbul'dan Fatih'in ölüm haberi gelince sefer yarım kalıyor ve Napoli Krallığı Otranto Kalesi'ni yeniden ele geçiriyor. Peki Fatih'e baktığımız zaman arkadaşlarım Avni mahlasıyla şiirler yazıyor. Sahn-ı Seman Medresesi'ni kuruyor. İlk altın parayı bastırıyor. Türkmen devlet adamlarına karşı denge unsuru oluşturabilmek için devşirmeleri devletin en üst kademelerine getiriyor. Ardından Topkapı Sarayı'nı yaptırıyor. Kapalı Çarşı'nın temelleri bu dönemde arkadaşlarım. Fatih 7 dil biliyor. Yani Fatih anlatmakla bitmez arkadaşlarım. Benim Osmanlı'da en beğendiğim padişah Fatih Sultan Mehmet'tir arkadaşlarım. İstanbul'u bir bilim ve kültür merkezi haline getiriyor. Önemli bilim insanlarını falan hepsini İstanbul'da topluyor. Peki Fatih'ten sonra ne oluyor? Tahtaoğlu 2. Beyazıt geçiyor. Ama güncel bir durum var. Arkadaşlarım bu Fatih Sultan Mehmet'e ait bir madalyon. Ve Londra'da Bonhams Müzayede Evi'nde Fatih Sultan Mehmet'in şehzadelik dönemine ait olduğu düşünülen ve bilinen en eski Fatih portresini taşıdığı değerlendirilen bronz madalyon için verilen 1.4 milyon sterlinlik yani yaklaşık 57 milyon liralık teklif rezerv fiyatının altında kaldığı gerekçesiyle kabul edilmedi. Bakın buna verilen fiyat kabul edilmemiş, rezervin altında olduğu düşünülerek. Bu da güncel bir bilgi. Ne olur ne olmaz diye dedim bunu da vereyim. Evet, ne dedik? Fatih'ten sonra Tahtaoğlu 2. Bayezid geçiyor. Arkadaşlarım Fatih vefat ettiğinde bir oğlu Cem Konya'da Sancakbeyliği yapıyor. Diğer oğlu Amasya'da Sancakbeyliği yapıyor Bayezid.
Arkadaşlarım, Türkmen devlet adamları Cem'in tahta geçmesini istiyor. Devşirme devlet adamları Bayezid'in tahta geçmesini istiyor ve padişah vefat ettiğinde, Fatih vefat ettiğinde ikisine de haberci gidiyor. Ama Cem'e giden habercinin yolda öldürüldüğü belirtiliyor ve Bayezid de geliyor 2. Beyazıt unvanıyla Osmanlı'da tahta oturuyor. Cem bu durumu kabul etmiyor. Diyor sen Rumeli taraflarının sultanı ol, ben Anadolu taraflarının sultanı olayım. 2. Beyazıt diyor ki hayır diyor, böylece devlet parçalanır, ben bunu kabul etmem diyor. Ve bundan dolayı Cem Sultan arkadaşlarım Karamanoğulları ve Memlüklerden destek alarak 2. Beyazıt'ın üzerine yürüyor. Yeniliyor. Sonra Rodos adasına kaçıp geliyor. Rodos adasından Fransızlar bunu alıyor, götürüyor İtalya'ya arkadaşlarım. İtalya'daki Papa'ya teslim ediyor. Papa da 2. Beyazıt'a diyor ki bak diyor, biliyoruz iyi seviyedesiniz. Sakın Avrupa'ya sefer düzenleme. Düzenlersen ben de Cem'i destekleyip seni tahtından ederim. O yüzden Papa'ya sürekli altınlar, hediyeler gönderiliyor. Bundan dolayı 2. Beyazıt dönemi yükselme içinde bir duraklama dönemi olarak kabul ediliyor. Peki Fatih Karamanoğullarından Konya ve Karaman'ı almıştı. Karamanoğullarının varlığına tam anlamıyla son veren 2. Beyazıt'tır. Fatih Boğdan'ı ele geçirmişti. Boğdan'daki Kili ve Akkirman kalelerini alarak Boğdan seferini tamamlayan da yine oğlu 2. Beyazıt'tır. Fatih Mora'nın iç kısımlarını almıştı. Mora'nın kıyı kesimleri olan Modon, Koron, Navarin, İnebahtı gibi yerleri alan 2. Beyazıt'tır. Ve bu dönemde Osmanlı-Memlük savaşları başlıyor. İki taraf da birbirine karşı üstünlük sağlayamıyor. Ardından İspanya'da zulme uğrayan Yahudilere ve Müslümanlara yardım gönderiliyor Kemal Reis komutasında. Yahudilerin büyük bir kısmı İstanbul'a getirilip yerleştiriliyor. Sonradan Galata bankerlerini oluşturuyorlar. Arkadaşlar Müslümanların da birçoğu Kuzey Afrika'daki Fas, Tunus, Cezayir'e yerleştiriliyor. Peki bu dönemde Şahkulu isyanı çıkıyor. Şii Safavilerin kışkırtmasıyla ve bu Şahkulu isyanında Trabzon Sancak Bey Yavuz Sultan Selim babası 2. Beyazıt'ı eleştiriyor. Diyor ki sen nasıl bir padişahsın ki bir isyanı bastırmakta bile bu kadar beceriksiz davranıyorsun. Bana yetki ver, isyanı bastırayım diyor. 2. Beyazıt diyor ki otur oturduğun yerde, ama Yavuz Sultan Selim Trabzon halkının da desteğini alarak babası 2. Beyazıt'a karşı taht mücadelesine girişiyor. Karıştıran Ovası'nda babasıyla savaşıyor. Savaşı kaybediyor ama Yeniçerilerin desteğiyle babasının elinden tahtı zorla alıyor. Ve hatta babası da ne diyor? Ona beddua ediyor. Diyor ki oğul oğul sanki dünya kadar yer göresin, yer alasın, gençliğinin hayrını görmeden tiz bu dünyadan göçesin. Ve Yavuz arkadaşlarım bakın taht süresine 8 yıl. 8 yılda 80 yılda alınacak yerleri alıyor. Ama genç yaşta sırtında çıkan zehirli bir çıbandan dolayı vefat ediyor. Peki Yavuz tüm seferlerini doğuya yapıyor arkadaşlarım. Batıya bir tek seferi yoktur. Amacı Türk İslam dünyasının liderliğini ele geçirmek. Ve Yavuz döneminde Anadolu'da otoriteye karşı Bozoklu Celal İsyanı adında bir isyan çıkıyor. Bakın otorite güçlü olduğu için bu isyan hemen bastırılıyor. Ve Bozoklu Celal'in adından dolayı bu ilk Celali isyanı olarak kabul ediliyor. İlk Celali isyanı kimin dönemindeymiş? Yavuz Sultan Selim döneminde arkadaşlarım. Ardından bu dönemde İran'daki Safaviler üzerine Çaldıran Seferi'ne çıkılıyor. Çaldıran Savaşı'nda Safaviler yenilgiye uğratılıyor. İranlı ne kadar bilgin, alim, sanatçı varsa bunlar İstanbul'a getiriliyor.
Hatta İran'a doğru sefere çıkılırken ünlü İdris-i Bitlisi'nin hani faaliyetleri de etkili oluyor arkadaşlarım. Heşt Behişt adlı eseriyle de tanınan önemli şahıs. İran seferi dönüşünde geri dönüş yolunda Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları'nın varlığına son veriyor. Böylece Anadolu Türk siyasi birliğini savaş yoluyla sağlamış oluyor. Ardından Memlükler üzerine Mısır seferine çıkıyor. Mercidabık Savaşı ile Suriye, Filistin, Kudüs'ü ele geçiriyor. Ve Ridaniye Savaşı ile Mısır ve Hicaz bölgesi Osmanlı hakimiyetine giriyor. Bakın Filistin ve Kudüs hangi padişah döneminde Osmanlı hakimiyetine giriyor? Yavuz Sultan Selim döneminde. Hangi savaşta? Mercidabık Savaşı'yla. Biliyorsunuz günümüzde Filistin sorunu gündemde. Allah yardımcıları olsun. Ve arkadaşlarım bu Mısır seferi sonucunda Memlükler yıkıldı. Peki ne oldu? Arkadaşlarım Kıbrıs adasını Venedikler elinde bulunduruyordu. Ellerinde bulundurmalarından dolayı Memlüklere vergi veriyordu. Memlükler yıkılınca bu vergiyi kime vermeye başladılar? Osmanlı'ya. Mısır baharat ticaret yolunun önemli merkezi. Baharat yolu denetimi Osmanlı'ya geçti. Ve arkadaşlarım Yavuz halifelik makamını da elde etti. Mısır'daki Abbas halifesinden halifelik yetkilerini devraldı. Ve Yavuz Hadimül Harameyni Şerifeyn unvanını aldı. Yani iki kutsal kentin ve Kudüs'ün hizmetkarı unvanını aldı. Ve arkadaşlarım Yavuz'un biliyorsunuz bir de vasiyeti var. Memlük hazinelerinin hepsini İstanbul'a getiriyor. İstanbul'daki hazine dairesine ek daireler yapılıyor. Ne diyor Yavuz? Diyor ki kim ki benden sonra Hazine-i Hümayun'u benim kadar altınla doldurursa Hazine-i Hümayun onun mührüyle mühürlensin. Kim ki dolduramazsa benim mührümle mühürlensin. Ve Osmanlı yıkılıncaya kadar kimse Yavuz kadar Osmanlı hazinesini dolduramadığı için arkadaşlarım Hazine-i Hümayun Yavuz'un mührüyle açılıyor, Yavuz'un mührüyle kapanıyor. Ve Yavuz hınca hınç dolu bir hazine taht kavgasız bir şekilde oğlu Kanuni'ye bırakıyor. Kanuni de gereğinden fazla sefer düzenleyerek hazinedeki altınları yarıya indiriyor. Arkadaşlarım Osmanlı tarihinde en uzun süre tahtta kalan padişah 1. Süleyman, yani Kanuni Sultan Süleyman. Ve Kanuni tahta çıkar çıkmaz iç isyanlar var. Arkadaşlarım Ahmet Paşa, Canberdi Gazali isyanları. Mesela Ahmet Paşa teamüller gereği sadrazam olmayı bekliyor ama Mısır'a vali olarak atanınca Mısır'da ayaklanıyor. Canberdi Gazali isyanı Memlük ileri gelenlerini yanına alıyor, Suriye'de ayaklanıyor. İsyan Mısır'a doğru genişliyor. Yani birçok kaynak bu ikisini Memlükleri yeniden kurmak amacıyla çıktığını belirtir. Ama Canberdi Gazali isyanı kaynakların çoğunun kabul ettiği isyandır. Çoğu kaynak, bazı kaynaklar Ahmet Paşa isyanını da kabul eder. Ha, girer mi? Girer aslında. Çünkü Mısır'da da Memlük ileri gelenlerinden yaşayanlar var. Ahmet Paşa oraya gidince onları da yanına alıyor, öyle ayaklanma çıkartıyor. Peki, Baba Zünnun ve Kalenderoğlu isyanları, Anadolu'da vergilerin ağırlığından dolayı çıkan isyanlar, dini etkenler de etkilidir bu isyanlarda. Ama arkadaşlarım bu isyanların tamamında nedir arkadaşlarım? Hemen bu isyanlar bastırılıyor. Çünkü Kanuni döneminde merkezi otorite çok kuvvetli arkadaşlarım. Hatta şunu söylüyorum, ana videolarda da söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar buradaki 4 tane isyanı bilin.
İkinci Beyazıt dönemindeki Şahkulu isyanını bilin. İşte Çelebi Mehmet dönemindeki Şeyh Bedrettin isyanını bilin. Fatih'in ilk saltanatı dönemindeki Buçuktepe isyanını bilin. Araya garip isimli isyanlar girdiği zaman bilin ki o Celali isyanıdır arkadaşlarım. Duraklama döneminde hep böyle bir sürü adı garip olan Celali isyanı var. Peki devam ediyorum. Kanuni'nin seferleri çok fazla. O yüzden Batı seferleri, Doğu seferleri, deniz seferleri diye ayırıyoruz. Arkadaşlarım Fatih'in kuşatıp da alamadığı Belgrad'ı alıyor. Belgrad'ın alınmasına Osmanlı literatüründe Darül Cihat deniliyor. Cihat kapısı olarak adlandırılıyor. Orta Avrupa seferlerinde askeri üs olarak kabul ediliyor. Mohaç Meydan Savaşı'nda arkadaşlarım Macarları 2 saat içinde ağır bir yenilgiye uğratıyor. Ve Macar Kralı Louis'nin elinde esir Fransa Kralı Fransuva var. Fransuva da esaretten kurtarılıyor. Bu Osmanlı-Fransa ilişkilerinin gelişiminde de etkili oluyor. Peki Avusturya'nın başkenti Viyana'yı ele geçirmek istiyor. Viyana kuşatmasını başlatıyor. Ama arkadaşlarım iklim şartlarından dolayı, ani bir kar yağışından dolayı kuşatmayı kaldırıyor. Yani 1. Viyana kuşatmasında başarısız Kanuni ama yenilgi aldığından dolayı değil, hava şartlarından dolayı, hava muhalefetinden dolayı. Ardından Alman Kralı Şarlken bu dönemde arkadaşlarım Kanuni'ye meydan okuyor. Kanuni de bunun üzerine Almanya seferine çıkıyor. Ve Şarlken'e hiçbir yerde rastlayamıyor. Mecburen geri dönüyor. Geri dönüş yolunda Avusturya üzerine seferler düzenleniyor. Ve Osmanlı akıncıları Avusturya içlerine doğru ilerleyince Avusturya Arşidükü Ferdinand ne yapıyor? Temsilcilerini gönderiyor. Böylece İstanbul diğer adıyla İbrahim Paşa Anlaşması imzalanıyor. Bakın bu İbrahim Paşa Anlaşması Kanuni'nin sadrazamı İbrahim Paşa önderliğinde imzalanıyor. O yüzden onun adıyla da anılıyor ve bununla Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılıyor. Böylece Osmanlı Avusturya'ya karşı protokol bakımından üstünlük elde etmiş oluyor. Siyasi bakımdan üstünlük elde etmiş oluyor. Zaten arkadaşlarım Şarlken Almanya'nın başında, arkadaşlarım Avusturya'nın başında kardeşi Arşidük Ferdinand var. Macaristan'ın başında da damatları Louis var. İşte bunlar akrabalık yoluyla Avrupa'da birçok ülkede hüküm sürmüşler. İşte bu aileye Habsburg Hanedanlığı deniliyor. Yani Kanuni'nin Avrupa'daki en büyük rakibi bu dönemde Habsburg Hanedanlığı'dır. Peki ardından Fransızlarla kapitülasyon anlaşması imzalanıyor. Nasıl Venediklere verilen kapitülasyonlarla Avrupa Hristiyan Birliği'ni bozmak amaçlanıyorsa, arkadaşlarım Fransızlara verilen kapitülasyonlarda da Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak amaçlanıyor. Ve Kanuni Fransızlara verdiği bu kapitülasyonlarla aynı zamanda coğrafi keşiflerin zararlı etkilerini önlemeyi de amaçlıyor. Ve bu kapitülasyonlar iki hükümdar yaşadığı sürece geçerli olacak deniliyor. Bakın ileride 1. Mahmut döneminde Fransızlara verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilecek. Burada iki hükümdarın yaşadığı sürece geçerli. Ardından arkadaşlarım Kanuni döneminde Macaristan üzerinde hakimiyet mücadelesinden dolayı Avusturya ile birçok mücadele yaşanıyor. Kanuni 1541'de Macaristan üzerine Budin seferine çıkıyor ve arkadaşlarım Yine Avusturya'yı yenilgiye uğratıyor ve Budin Beylerbeyliği kuruluyor bu sefer sonucunda. Ve Kanuni'nin normalde son seferidir Zigetvar seferi ama batıda olduğu için onu da burada veriyoruz. Arkadaşlarım Zigetvar Kalesi ele geçiriliyor ama kale kuşatıldığı sırada Kanuni vefat etmiş. Kanuni'nin son dönem sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa'dır. Sokullu Kanuni'nin vefat ettiğini askerlerinden gizliyor. Ve Zigetvar Kalesi alındıktan sonra arkadaşlarım askerlere durum açıklanıyor ve cenaze alınıp İstanbul'a getiriliyor. Macaristan'ın Zigetvar kentindeki Üzüm Tepesi'nde de Kanuni'ye temsili bir mezar yapılıyor. Normal bedeninde getirilip İstanbul'da Süleymaniye Külliyesi'nin avlusuna defnediliyor. Peki Doğu seferleri. Doğu'da büyük güç kim? Safaviler. Ve arkadaşlarım toprak kavgası ve mezhep farklılığından dolayı savaşılıyor. Ve arkadaşlarım Irakeyn seferleri, Nahçıvan, Tebriz seferleri düzenleniyor ve İran'la yani Safavilerle 1555 yılında Amasya Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma Osmanlı'nın Safavilerle imzaladığı ilk resmi anlaşmadır. Peki Kanuni'nin deniz seferleri, Fatih'in kuşatıp da alamadığı Rodos adası vardı. Kanuni alıyor. Ardından Cezayir Hızır Reis adlı Müslüman bir korsanın elindeydi. Hızır Reis Osmanlı Kaptanı Deryası oluyor. Cezayir'de savaşılmadan Osmanlı'ya bağlı bir beylerbeylik haline geliyor. Ardından Trablusgarp alınıyor. Yani günümüzdeki Libya Turgut Reis önderliğinde Osmanlı hakimiyetine giriyor. Ve bu dönemde Preveze Deniz Savaşı'nda Andre Doria komutasındaki Haçlı donanması yenilgiye uğratılıyor. Ve bu zaferin kazanıldığı 28 Eylül 1538 tarihi günümüzde donanma günü olarak kutlanıyor. Ardından Cerbe Deniz Savaşı'nda Haçlı orduları yine yenilgiye uğratılıyor arkadaşlarım. Akdeniz'deki üstünlük pekişmiş oluyor. Bakın Kanuni'nin kuşatıp da alamadığı ada Malta adasıdır. Turgut Reis bu kuşatma sırasında şehit düşüyor. Turgut Reis'in şehit düşmesinden dolayı Malta adası alınamıyor. Ardından bu dönemde Hindistan'da Müslüman bir Gücerat hanedanlığı var. Diğer adıyla Açe Devleti. Portekizler bunların ticaretini engelliyor. Bu da Kanuni'den yardım istiyor. 4 tane Hint deniz seferi düzenleniyor. Ama arkadaşlarım Hint okyanusuna bizim gemilerimizin alışık olmaması, gemilerimizin alabora olması ve aynı zamanda arkadaşlarım yardımın geç geldiğini ileri süren Gücerat Hanedanlığı'nın Osmanlı'yı satıp Portekiz'le işbirliği yapması üzerine Hint deniz seferlerinden doğru düzgün bir sonuç alamıyoruz. Kızıldeniz ve Basra Körfezi'nde Osmanlı denetimi sağlanıyor ve bu seferlere katılan denizcilerden Piri Reis Kitab-ı Bahriye adlı eserini yazıyor. Ardından Seydi Ali Reis Miratül Memalik Muhit adlı eserlerini yazıyor. Peki arkadaşlarım Kanuni Muhibbi mahlasıyla şiirler yazıyor. Kanuni döneminde Süleymaniye medreseleri falan açılıyor. Kanuni döneminde İstanbul'da ilk kahvehaneler falan kuruluyor. Peki devam ediyorum.
Arkadaşlarım, Kanuni'nin son dönem sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa. Kanuni vefat ettikten sonra oğlu 2. Selim döneminde de sadrazam, 2. Selim'in oğlu 3. Murat döneminde de sadrazam yine kim? Sokullu Mehmet Paşa. Sokullu Mehmet Paşa Hırvat asıllı Enderun'dan yetişme bir devşirmedir. Kaptanı Deryalık makamında da bulunuyor ve çok üstün özellikleri olduğu için sonradan sadrazamlık makamına da getirilen önemli şahıstır. Yani Kanuni 2. Selim 3. Murat dönemlerinde sadrazamlık yapan kim? Sokullu Mehmet Paşa. Ve Sokullu Mehmet Paşa döneminde Sakız Adası alınıyor. İzmir'in Çeşme ilçesinin hemen karşısındadır. Ardından bu dönemde Arap Yarımadası'nın güneyindeki Yemen'de hakimiyet sağlanıyor. Ve arkadaşlarım bu dönemde Lala Mustafa Paşa önderliğinde Kıbrıs Adası alınıyor. Ve Lala Mustafa Paşa da Kıbrıs Fatihi unvanını alıyor. Aslında Sokullu Kıbrıs'ın fethine karşıydı. Lala Mustafa Paşa padişaha yaranmak için arkadaşlarım Kıbrıs'ı fethediyor. Ve Sokullu'nun padişaha söylediği ifadeler, hani uyarılar tek tek ortaya çıkıyor. Çünkü Kıbrıs'ın alınmasından sonra Venedik önderliğinde bir Haçlı donanması oluşturuluyor ve İnebahtı Deniz Savaşı yaşanıyor. Bu savaşta hem bizi ağır bir yenilgiye uğratıyor Haçlı donanması hem de donanmamızı komple yakıyorlar. Ve arkadaşlarım bu donanmamız tarih boyunca 4 kez yakılıyor ve ilk yakılışı buradadır arkadaşlarım. Hatta donanmanın yakılış sıralamasını içiniz diye kodluyoruz arkadaşlarım. Hani donanmamız yakılınca donanmamız soğuk sulara gömülüyor. Biz üzerine soğuk bir su içiyoruz. Bakın içiniz diye kodluyoruz. Bakın İnebahtı'da Haçlılar yakıyor. Kimin döneminde? 2. Selim döneminde. Çeşme baskınında Ruslar yakıyor. Kimin döneminde? 3. Mustafa döneminde. Navarin'de İngiltere, Fransa ve Rusya donanmamızı yakacak. Kimin döneminde? 2. Mahmut döneminde. Sinop baskınında Ruslar yakacak. Kimin döneminde? Abdülmecit döneminde. Kırım Savaşı sırasında yaşanan bir gelişmedir. Ve arkadaşlarım Sokullu Mehmet Paşa döneminde Tunus ve ardından Fas alınıyor. Bunlar Kuzey Afrika'daki önemli yerler. Özellikle Fas Portekizlerin elindeydi. Portekizlerle Kasrül Kebir veya Vadi-ü Seyl Savaşı yapılıyor. Ve Fas'ın ele geçirilmesiyle arkadaşlarım ne oluyor? Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmış oluyor. Fas'ın Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır. Osmanlı sınırları Atlas Okyanusu'na ulaşmış oluyor. Ardından arkadaşlarım bu dönemde Lehistan Osmanlı himayesi altına giriyor ve Lehistan günümüzdeki Polonya'dır ve Lehistan'ın Baltık Denizi'ne kıyısı vardır. Yani Osmanlı sınırları Baltık Denizi'ne ulaşmış oluyor. Peki günümüzde Kanal İstanbul olayından dolayı Sokullu'nun acaba kanal projelerini sorarlar mı? Arkadaşlarım Don Volga kanalı projesi var Sokullu'nun. Bakın arkadaşlarım Karadeniz'e dökülen bakın şöyle bir Don Nehri var.
Hazar Denizi'ne dökülen Volga Nehri var. Sokullu diyor ki ben bu iki kanalı birbirlerine en çok yaklaştığı noktada, bu iki nehri birbirine en çok yaklaştığı noktada bir kanalla birleştireyim. Ve Don Volga kanalı projesini ortaya atıyor. Bakın bu tarafta Rusya var. Arkadaşlarım bu tarafta Rusya var. Bakın bu projeyle ne olacak? Karadeniz'den yola çıkan Osmanlı donanması Don Nehri aracılığıyla Volga Nehri'ne, oradan Hazar Denizi'ne ulaşacak. Ve donanma burada hazır kıta olarak bekleyecek. Donanma burada hazır kıta olarak bekleyince Rusya'nın güneye inmesi önlenecek. Bakın şu taraf Orta Asya. Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurulacak. Ardından şu tarafta Çin var arkadaşlarım. Çin'den başlayan İpek ticaret yolu yeniden canlandırılacak. Ve şu Hazar Denizi'nin alt tarafı, şu taraf İran. Diyorlar ki İran'la sürekli karadan buradan savaş halindeyiz. Donanmadan yararlanıp İran'ı da sırtından vururuz. Yani Don Volga kanalı ile amaçlananlar neler? Rusya'nın güneye inmesini önlemek, Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak, Hazar Denizi'ndeki donanmadan yararlanarak İran'ı sırtından vurmak ve İpek ticaret yolunu yeniden canlandırmak. Arkadaşlarım Sokullu bu kanal projesiyle Kırım Hanı'nı görevlendiriyor. Kırım Hanı işçiler tutuyor. Kazma kürek işleri başlıyor. Ama arkadaşlarım Ruslar geceleyin ani bir saldırı düzenleyip bu kanalda çalışan işçileri öldürüyorlar. Ve Sokullu da vefat edince bu proje gerçekleştirilemiyor. Ve bu proje arkadaşlarım 1950'li yıllarda Ruslar tarafından gerçekleştiriliyor. Peki devam ediyorum. Bir de Sokullu'nun Süveyş kanalı projesi vardı. Arkadaşlar şöyle mesela Portekizler coğrafi keşifleri gerçekleştiriyor değil mi? Bakın bu tarafta Portekiz var. Portekizler coğrafi keşifleri gerçekleştiriyor. Bakın böyle Doğu'nun, Hindistan'ın zenginliklerine direkt ulaşıyor. Sokullu da diyor ki ben burada kanal açarsam diyor, Portekizler bu yeni yolu bulduğu için şuradaki Akdeniz ticareti ve Mısır merkezli baharat yolu ticareti öldü diyor. Ben buraya bir kanal açarsam diyor, baharat yolu ticaretini, Akdeniz ticaretini yeniden canlandırmış olurum. Ve arkadaşlarım Sokullu bunları amaçlıyor ama Sokullu vefat edince bu proje de askıda kalıyor. Bu proje 1869 yılında İngiliz-Fransız ortak şirketi Lesseps şirketi tarafından gerçekleştiriliyor arkadaşlarım. Sonra İngilizler bu şirketin hisselerini satın alıyorlar. Yani bu Süveyş kanalının açılması 1869 yılında Abdülaziz döneminde, o dönemde hala Mısır Osmanlı toprağı arkadaşlarım. Hala Mısır Osmanlı toprağı. Peki devam ediyoruz.
Bakın Don Volga kanalını anlattım, harita üzerinde gösterdim. İran savaşlarında donanmadan yararlanmak, Rusya'nın güneye inmesini önlemek, Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak, İpek yolunu canlandırmak. Kanal 1952'de Ruslar tarafından açılmış. Süveyş Kanalı projesi, İslam ülkeleri üzerindeki Portekiz baskısını önlemek, Akdeniz ve Baharat yolu ticaretini yeniden canlandırmak amaçlanıyor. Bu kanal 1869'da Abdülaziz döneminde İngilizler tarafından açılıyor. Hatta Abdülaziz ile ilgili bir hikaye de anlatmıştım. Ana videolarımızda var. Hani seri bir tekrar yaptığımız için hikaye kısmına falan girmediğimi belirtmiştim. Peki Karadeniz Marmara Kanal projesi var. Bu da Karadeniz'de Marmara Denizi'ni birleştirmek için ayrı bir kanal. Hatta bu kanal projesi Kanal İstanbul projesiyle de benzeşiyor arkadaşlarım bir nevi. İstanbul'un yakacak ihtiyacını karşılamak, aynı zamanda o bölgede gizli bir tersane kurmak da amaçlanıyor. Ama bu projede o dönemde gerçekleşmiyor. Peki arkadaşlarım, bu pandemi sürecinde Süveyş kanalında bir gemi yan yatmıştı. Adı Ever Given gemisi. Hani biliyorsunuz güncelde bazen 3-4 yıl öncesindeki olaylar da sorulmaya başlandı. Ne olur ne olmaz diye bunu slaytlarımdan çıkarmadım. Çünkü küresel ticarete milyarlarca dolar zarar vermişti arkadaşlarım. Çünkü hani yan tarafında Basra Körfezi var. Basra Körfezi'nden çıkan petrol tankerleri de Avrupa'ya petrol ulaştırıyordu. Bu geminin yan yatması küresel ticarete milyarlarca dolar zarar verdi arkadaşlarım. Peki. Evet arkadaşlarım, çok şükür Osmanlı yükselme döneminde bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde duraklama dönemiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, güzel çalışın, vaktinizi boşa geçirmeyin arkadaşlarım. Sınava az bir zaman dilimi kaldı. Ne kadar faaliyette bulunursanız o kadar sizin için fayda arkadaşlarım. Sınav zamanı geldikten sonra keşke demeyin arkadaşlarım. Keşke demeyin. Hayatınızda keşkelere imkan tanımayın arkadaşlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.